İnsan genelde üzüldüğünde sülfürik asit üretir. Sülfürik asidi en az ürettiğiniz günler bayram günleri olmalı. Asitlerinizi üretmeyin. Sevgi üretin. Anlam üretin. Güzellik üretin. Sevindirme üretin. Unutmayın, bayram sevindiğin kadar değil, sevindirdiğin kadar bayramdır. Çünkü sevinmek haz almanın bir sonucu olabilir. Onun hormonu farklıdır, dopamin. Ama sevindirmenin hormonu bile farklıdır, serotonin. Sevindirdiğiniz zaman huzur duyarsınız. Haz aldığınız zaman sadece sevinirsiniz. Ama sevindirdiğiniz zaman huzur duyarsınız. O huzurdur. Huzur ayrı bir şeydir. Onun için hazzın hayrı olmalı. Hayrın hazzı zaten vardır. Eğer hazzı yaşamak istiyorsanız hayrın hazzını yaşayın. Hayrın hazzını yaşamak istiyorsanız sevindirin. Başkasını sevindirin.